Trakya bölgesi geleceğin bir tarım reformu, tarımın sıfırlanıp yeniden sil baştan bir tarım organizasyonunu öngörüldüğü konusunda yorumlar yapılıyor.
Dünyanın en zenginleri arasında olan Microsoft'un kurucusu Bill Gates'in Edirne ve Kırklareli'nden 22 bin dönüm tarım arazisi satın aldığı yönündeki haberler akıllara Trakya elden gidiyor sözünü getirdi. Bill Gates'in neden Edirne ve Kırklareli topraklarını tercih ettiğini de beraberinde gündem oldu. Trakya Umum Emlak Müşavirleri Derneği Edirne Şube Başkanı Aytaç Feda, Bill Gates'in neden Edirne ve Kırklareli topraklarını tercih ettiğini tek tek sıraladı.
Bu doğru. Dünyanın bu küresel ısınmaya en yavaş ayak uyduracağı iller arasında Trakya'nın kuzey kısmı, Kırklareli ve Edirne merkez olarak gözüküyor. Dış güç yatırımcılar da bu araştırmaları yaparak yerler toplamaya başladılar. Bunların arkasında yabancı yatırımcılar var ama Türkiye'de büyük iş adamlarını kullanarak bu yatırımlarını toprağa gömerek bu şekilde değerlendiriyorlar. Bill Gates Edirne'de ve Trakya bölgesi dediğimiz Kırklareli'nde kuzey kısmı tarafında 22 bin dönüm yer topladığı konusunda yorumlar yapılıyor. Doğruluk oranı var mı? Var. Ama daha nerelere veya kim arkasında hangi şirket var? Bu tam olarak bilinen bir olay değil. Neden yer topluyor? Bu küresel ısınmada Edirne ve Kırklareli kuzey kısımları su bolluğu ve yeşilin fazla olması ve ısının daha yavaş olarak buraya yansımasından ötürü yatırımlarını bu tarafa yöneltmiş durumda. Bir de Kanal İstanbul projesi buraya yakınlığı konusunda da bilindiğinden yatırımlarını bu tarafa aktarmakta. Bir de bunun yanında Trakya'nın doğal gaz yapısı, altyapı yani toprak altındaki altyapı çok fazla. Bundan bir 5 yıl önce bir araçlar, bir tesis olarak bütün altyapı olarak doğalgazların yerleri işaretlendi. Bunu Edirne'li de biliyor, Trakyalı da biliyor, Kırklareli de biliyor. Bunlar uydularda işaretlendi. Şimdi büyük iş adamları, büyük zenginler bu tarafa yatırımlarını yapıyorlar. Toprak ağası olmaya başladılar. Bu da ne gösteriyor? Yani bugün dolar, euro veya bu sanal paralar her hiçbir esasında bir getirisi olmadığı, toprağın getirisi olduğu ve toprağın yavaş yavaş bizim gücümüzden çıktığı, dış güçlere ellerine geçtiğini gösteriyor. Burada tarımla uğraşan insanlarımıza bu toprağına sahip çıksın.
Dış güçlere olmadık rakamlara satmasınlar. Neden? Onlar da 1 lirası bizim 10 liramız. Adam ötede bir dönüm toprak alacağını bizde 10 dönüm toprak alıyor. Fiyatlarımız çok düşük. Dış Avrupa'nın rakamlarına göre. Yani onların topladığı topraklar hiç pahasına gidiyor şu an bizim elimizden. Toprak yarın öbür gün bunlar satın alınamayacak. Bizim insanımız sattığı toprakta inanın ırgat olacak. Kendi orada asgari ücretle çalışacak. Bunu 10 sene 15 sene sonra göreceğiz. Büyük su savaşları yaşanırken bunların hepsini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Kısa dönem yatırımlar değil, uzun dönem yatırımlara önem vermemiz gerekiyor. Burada seslenmek istediğim Türkiye'deki veya Edirne'deki veya Trakya'daki büyük yatırımcı çiftçiye bu toprakları kendilerinin toplamaları, dışa toprak satılmaması konusunda özen göstermeleri. 3-5 kuruş ve fazla vererek bunlar elimizdeki toprakları tamamını alıyorlar.